Telefonlar akıllanmadan önce çocukların ellerinde tabletlerin yerine çizgi romanların olduğu bir dönem vardı. En büyük yaramazlık ders kitaplarının arasında bu hayal kahramanlarının dünyasına kaçmaktı o yıllarda. İşte bütün bu uzay maceralarının, kovboyların ve süper kahramanların arasında öyle bir isim vardı ki basıldığı sayfalara sığmadı ve Türkiye'de sinemadan siyasete her yere imzasını attı. KARAOĞLAN ilk kez 1963 yılında yayımlanmaya başladı. Ünlü çizer Suat Yalaz'ın hayat verdiği karakter, gerçekçi anlatımıyla her yaştan hayran kitlesi oluşturmayı başardı. Öykülerinin konusu Türk folkloruna dayandığı kadar dünya edebiyatına da göz kırpan KARAOĞLAN, sahip olduğu karakter zenginliğiyle dikkat çekti. Şiddet ve mizahın başarılı bir şekilde harmanlandığı maceralarda yer alan psikolojik tahlillerse Karaoğlan'ı döneminin çizgi roman dünyasında edebi anlamda yukarılara çıkarıyordu. Türk çizgi roman tarihinin en önemli karakterlerinden olan KARAOĞLAN, gördüğü yoğun ilgi sebebiyle defalarca sinemaya da uyarlandı. En sonuncusu 2013 yılında olmak üzere toplam 8 kez beyaz perdede düşmanlarıyla savaşan Karaoğlan'ı canlandıran aktörler arasında en akılda kalan isimse 6 filmin başrolünde oynayan Kartal Tibet oldu. KARAOĞLAN 2006 yılında PTT'nin sadece kendisi için çıkarılmış 4 puldan oluşan bir serisinde yer alarak pullara konu olan 3. çizgi roman karakteri olma unvanını elde etti.